Çok şeyler konuşuldu, çok fikirler üretildi, çok fazla görüş bildirildi konuyla ilgili. Ama gel gelelim bu sabah, bu güzel Nisan sabahında, bu güzel güneşli günde geçmişe dönüp baktığımda yeterli açıklamalar <laughs> zamanında yapılmamış diye bir iç geçirdim kendi kendime. Dediğim saniye bu profile girdim arkadaşlar. Bu profilde o kadar çok şey var ki. Yani duygulandım biliyor musunuz? Duygulandım yani. Çok zamanında çok eğlendirmişti <laughs> beni bu profil. Şimdi bakıyorum, şunu anlıyorum. Eğlence <laughs> kaldığı yerden devam ediyor. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Meğer ben durmuşum, o devam etmiş. Şimdi bakalım, bir geçmişi hatırlayalım önce. Neydi bizi en çok dikkatimizi çeken konular? İşte hayvan sevgisi vardı. Suya olan hasret. İşte gövde denize bakıyor, kafa fotoğrafa bakıyor serisi. Tropic Short. Olmazsa olmazımız. Yani neler yok ki? Yani hayatın kısa bir tarifi bu profil. Ya benim için çok fazla anlam ifade ediyor. Ne zaman kendimi kötü hissetsem bu profilde buluyorum. Ve sonra bir bakıyorum tekrar enerji dolmuşum. Şimdi en son seride kaldığımız yer kadrajdı. Kadraja <laughs> giremiyordu Hayes'in. Yani bunu <laughs> belli bir şifre olduğunu falan söylemiştim. Ve şu fotoğrafta da sanıyorum bir ufak çaplı bir gülme krizine girmiştim. Gerçekten bu adamın <laughs> kadrajla ilgili bir problemi var. <laughs> Yani evet. <laughs> Mesela şurada da dirsek <laughs> girmemiş. Yani nasıl bir adamsın oğlum sen? Abi bu inanılmaz. Abi, kadraj. Abi kadraja girdiğinde de tüm foto yok yani, vücudun bir kısmı içeride, bir kısmı. Bak geri kadraja. Kadraja girememiş. Oo, mesajımızı da verdik. Leyla ile Mecnun izleyin. Yani <laughs> abi sen nasıl bir adamsın?
İnanılmaz. Oh, kahvaltımızı da yaptık. Oh, meyve suyumuzu da içtik. Ay. Neyse, bunlar geçmiş. Biraz şimdiki zamana gelelim. Evet abi, kaldığım yerden devam ediyor. Ya ben hayatımda <laughs> o adam kadar suyu seven bir adam görmedim ya. Hayatı denizlerde geçti adam. <laughs> Ya hocam bu <laughs> ne kadar enteresan bir video olmuş. İşte deniz sefası. <laughs> Deniz sefası. Ay. Oo, mesajımızı da verdik. Aha. Leyla ile Mecnun. Yani o kadar aslında komplike olduğunu düşündüğüm saat aslında o kadar basit ki. Leyla ile Mecnun izle, çerez ye, <laughs> kahvaltı yap, denizin kenarında bul. Abi. Bak bak. Bak bak, edite bak. <laughs> Edit. Hadi başla bakalım. Başlamıyor. Heh. <laughs> Altına da yazmış mis. Abi sen bu dünyaya yani gerçekten sefa sürmeye gelmişsin ya Hayson. Hadi şu başlasın bakalım. Heh. Video geçişleri inanılmaz ya. Video geçişleri, duruş, yan profil. Ya ben Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Pantolon aynı yalnız bak, 25 Ocak. Ta geçmişe gidelim. Aynı pantolon duruyor. Bir dakika. Nerede o? Var o fotosu. Bir dakika. Geç abi geç. Su Tropic Short. Geç geç pantolon. Bak 100 yıl önceki pantolon. Ya neyse, bu çok önemli bir detay değil. Pantolonu bulamadık. Bulacağım lan, inat ettim. Bir dakika. Hop, aha aynı pantolon abi. Ya da aynı 2016, yani aynı pantolon olmasa bile tarz aynı. Neyse biraz farklı. Hayson serisinin bu ikinci bölümünün de sonuna geldik. Gerçekten hayata dair bir takım derin analizler yaptık. Ve tekrar kendimizi, ruhlarımızı keşfettik. O kadar çok şey vardı ki. Hayson serisinin 3. bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.